Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerinizde. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile One Man Squad bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar burada hayal gücü bölümünü oynuyoruz. Gerçi şuralarda Bloomster tarafı bir de Iceborne'da şey savaş sanat alanları da vardı burada. Aynı yerde Livik'te de var. Ya orası büyük ihtimalle Erangel'de de olan yer. E, şeyde Weekend'de de var. Yani şuradaki oradaki şeyi hatırlıyorsunuz zaten. Savaş sanatları arenası ve kar buldum. Görevi de tamamlamış oluruz. Evet, görev ilerlemesi altı oldu cidden. İki maç daha kar almamız lazım. Blok siper. E, blok siper yani koruma amaçlı bir şey bu da. Şu kara altıyı takayım ben. A K var. Bir de malzeme dönüştürücü de bir şey de var. A blok şeyi şeyi kaplıyor. <coughs> E, şeyden depolamadan dediğim ne, ne bu ne depolaması oldu. Çantadan kullanıyor. Aynen onu diyecektim. Bir türlü diyemedim zaten. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada şunu da söylemek istiyorum. Bu iki solo P U B G Mobile bölümü de ya az like geldi. beş like, on üç dislike geldi. on iki dislike geldi en son baktığımda ama o insanlar gerçekten ayıp ettiler yani o kadar dislike. O kadar dislike yerine like olsaydı ya iyi olurdu cidden çünkü ya her gün şey yapmaya kes çekebildiğim kadar solo P U B G Mobile, ondan sonra One Man Squad bölümleri çekmeye çalışıyorum. Ancak o kadar dislike şaka gibi ya şaşırttı beni ya o kadar dislike gelmesi. on iki dislike yani. Neyse arkadaşlar, ona da o video linkini de açıklamalar kısmından da sizlerle de paylaşacağım. Oradan şey linkini paylaş <laughs> diye tekrar ettiysem artık oradaki video linkindeki o videoyu on like yaparsanız eğer o videonun dediğim o bölümün hemen yenisini çekeceğim inşallah. Neyse. A K kar böyle iyiyiz. Sis bombası sis almamız lazım bizim. Görevler görev için lazım. Şurada s-, büyük ihtimal yok dedim de o bot çatışması demiştim de değilmiş. Aynen değilmiş. Şu sisi bir türlü bulamadım ya cidden. Ya ne sismiş ya harbi.
Yani burada da yok ya cidden. Ya varsa da belki gözden kaçırmış olabilirim. Ya büyük ihtimal gözden kaçırdım. E, Gronus'ta zaten birileri var. Aynen aynen birileri çatışıyorlar. Biz o çatışmaya gire- girelim mi bilmiyorum ama ya vallahi şimdi team wipe yapmam da zor açıkçası. Yok. Burada da, da sis yok. Aa. Hmm, yok burada. Aa, görüntüler var. Şu haritadaki şey yakın sandıklara bakabiliriz. Şu tarafta var. Bir de şurada da var. Tamam. Ama sis bulamadım ya cidden. Şuraya baktım ben zaten. Şu evlere bakmam lazım da. Orada bizi yerler cidden ya. Ya biri var tamam. Bu bottur zaten. Tutmadı. H S değildi o. Aga H S değildi ya. Da şimdi öyle diyeceğim de olmadı. M yirmi dört killi yapmamız lazımdı da. Ama olsun yine de bir şey yaptım ben. Baydım ar- arkada birileri var zaten. Da tavlayayım ben onu. Şey yapmak, şey zaman kaybetmemek için tamam. Sağlık çantası işime yarar sadece. Şu ileride büyük ihtimal bot çatışması olsa gerek. Aynen. Burada bot çatışması vardı. Şurada da çatışma var zaten. Şunları alalım biz. Market Gronus'ta var da orada bizi yerler dediğim gibi. Ya Gronus'tan uzak yere gitmeyi tercih ediyorum ama başka şansım da yok ya şeyi alabilmek için. Biri gördüm gibi yok değilmiş. Ya şimdi o sprey denerdim de sıkıntıya girerim diye denemek istemedim açıkçası. Ha, gördüm birini şurada. Yapma ya. Kafadan tam sıyırdı. Skanlar var şurada. Oradaki baygın. Bir görev var. Görev için şey yapmam lazım. Orada kilimi çalmayın abicim. Çalmayın. O başkasıydı büyük ihtimal.
Aynen aynen, bu başkasıydı. İşte sis olmamanın, dez-, sis alamamanın dezavantajları bunlar yani. Şu buradaki şeyi çıkar. Şundan bir, hatta arka sıcağını bir alayım. Lan arkadan da var. Biz çok kötü arada kaldık cidden. Bu sefer bayağı kötü arada kaldık. Arkamda şuradaki bay... Bomba mı? O bomba oradan nasıl geldi? Ben maçın ölüm tekrarını tekrar bakacağım. Oradaki öldü de. O bomba oradan nasıl geldi ya? Tekrar bakayım. Bakayım ben. Bir dakika şimdi. Hele hele o bomba, ben uzaktaydım ya. Cidden imkansız bu. Burada ben arada kalıyorum. Ya imkansız ya. Ya bu gerçekten imkansız bu. O bombayla kırk beş metreden nasıl vurur bilir ki o? İmkansız, ben bildiriyorum adamı. Diğer. Bir dakika, şimdi bildirim de geldi de ben bildiriyorum. Uzak diğer dedim, uzak mesafeden bomba. Bildirdim ben. Neyse şimdi bilmiyorum da <laughs> ne olacak diye de o buradaki bomba nasıl geldi ben de anlamadım cidden. Bildirdim zaten. Oradaki bomba buraya kadar gelmesi imkansızdı yani. Yani siz ne düşünüyorsunuz orasını bilemem de. Ya bence o bomba buraya kadar gel, orta kayaya kadar gelmesi imkansızdı arkadaşlar bence. İmkansızdı. Ya siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yani videomu artık yorumlar kısmından da sizler yazarsınız zaten. On like gelmesi durumunda yine bunun devamı gelecek arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Sağ sola iki tane videom var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonundan sonra kanalıma da abone olabilirsiniz. Bir sonraki P U B G Mobile One Man Squad bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.